Koş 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 koş. Koş. Ali koş.
Gel gel.
Al abi, ver bir tane daha.
Aşağı aşağı. Ver bakayım bir tane daha aşağı vereyim abi.
Al abi hemen. Al abi. Al abi. Tak, lütfen tak. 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 Murat ileri git sen. İleri git sen.
Ali dur şunu takayım.
Murat ileri git sen. Gel.
Ali, Ali yanacak. Ali yanacağız. Ali.
Evet, ormanlık alanda çıkan yangını ekipler söndürmek için yoğun mücadele veriyor. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz alevler itfaiye, orman işçileri ve gönüllüler tarafından kontrol altına alınmaya çalışılıyor.
Dur. Su, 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 bir su ver, bir su ver, bir su ver. Su ver. İçme suyu yok mu içme suyu?
Bırak gerek yok gerek.
Yangın söndürme çalışmalarında Orman Bölge Müdürlüğü'ne ait arazözler başta olmak üzere itfaiyelere TOMA'larda eşlik ediyor.